Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, kendi bestelediğim şarkımı söyleyeceğim. E, şarkımın ismi e, Bizim Hikayemiz. E, başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Haydi sevgilim, hikayemizi yazalım. Dilden dile dolaşsın hikayemiz. Başından aşağı güller dökeyim. Aşıklar tepesinde, yağmur eşliğinde dans edelim. Kamp ateşinin önünde şarkılar söyleyelim birlikte. Bir, gül, bir demet gül alayım sana, beni hatırla. O güzel güllere su verirken bizi hatırla. Hikayemiz bitmeyecek hiçbir zaman. Evet arkadaşlar, bestem bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir bestemi. Ee, kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.